Yurt içi çelik tüketiminde e, biraz önce, biraz sonra da konuşacağız zaten Mehmet Bey'le, yüzde on dörtlük artışa rağmen ham çelik üretimi yüzde yedi düşmüş. İhracat yüzde sekiz, <clears throat> miktar açısından yüzde sekiz düşmüş. Ee, değer açısından yüzde yirmi üç düşmüş. Ha bu nedir? Tabii ki ihracatımız bu sene hep düştü de. Yani şöyle sekiz aylık değerlere, dokuz aylık değerlere baktığımızda yüzde on iki buçuk gibi bir şeyimiz var, düşüşümüz var. Ama belli başlı ihracat sektörleri olan otomotivde yüzde dokuz, efendim tekstilde yüzde on bir on iki iken e, maalesef bizim sektörde bu düşüş yüzde yirmi üçe tekabül ediyor. Tabii çok önemli bir şey de var. <clears throat> yüzde yüz yirmi altı buçuk gibi bir slab ithalatı var. Yani bizim çelikhanelerimiz biraz yatmış. Bizim çelik üretim tesislerimiz hattane gibi çalışmış. Dışarıdan slab ithal etmiş büyük oranda ve bu şekilde yassı üretmişiz. E bunun sonuçları neler getirdiğini, neden böyle olduğunu da boru sektörü üzerindeki etkilerini de şimdi konuşacağız. İsterseniz Mehmet Bey, <clears throat> öncelikle oraya gelmeden sizden de bu andaki rakamları, iki bin on dört yılı rakamları, iki bin beş, on, iki bin on beş yılında bugün bulunduğumuz noktadaki rakamları alalım. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Tabii bu arada tabii konumuzun başlığı hem boru sektörü hem TANAP. TANAP'la ilgili de biraz bilgi verirseniz çok yararlı olacak.
Tamam.